Ben gazeteci ve sunucu Özlem Uçar.
Spiritüel danışman Macide Zühre Ağırbaş, hoş geldiniz kanalımıza.
Efendim programımıza, Kadim Sırlar programımıza hepiniz hoş geldiniz. İyi ki Macide Hocam var diyorum. Hocam iyi ki varsınız. Vallahi sizle beraber hem izleyicilerimiz hem de ben gerçekten kadim bilgilere sahip oldum. Olmaya da devam ediyorum. Daha yolumuz uzun, öğreneceğimiz çok şey var.
Çok şey var. Ben de sizlerle birlikte bunları aktarabildiğim için inanılmaz keyifliyim. Hele seninle böyle bir programda buluşmak benim için de hakikaten çok kıymetli diyebilirim.
Yıllarca program yaptım. Birçok televizyon kanalında program yaptım. Müzik programından siyaset programına kadar. Fakat şunu çok samimiyetle söyleyebilirim ki ben bu çekim gününü yemin ediyorum size, gerçekten söylüyorum, iple çekiyorum.
Hem heyecanla hem iple çekiyoruz. Ben de çok heyecanlanıyorum programa geleceğimiz gün, yapacağımız gün. Çok keyifli geçiyor. Bir kere enerjisi çok yüksek seninle birlikte. Onun dışında çok doğru sorularınla herkese tercüman olduğunu düşünüyorum. Herkesin merak ettiği konuları. Seninle program yapmak, bu bilgileri aktarmak bana da inanılmaz keyif veriyor.
Macide Hocam iyi ki diyorum yolumuz kesişmiş, iyi ki dostluğumuz devam etmiş, iyi ki o tanışmamızı devamlı getirmişiz. Bakın bu da bir kaderdir.
Kesinlikle.
Sirke ve kaya tuzunun hikmetini ve bereketini bilselerdi asla evlerinden eksik etmezlerdi. Ben çok iyi bir öğrenciyim. Evimi birkaç gün önce sirkeli su, tuz, kaya tuzu ve gül suyu kattım evimi. Onunla sildim. Duşumun da son suyuna da kaya tuzu, sirke ekledim. Onunla duş aldım. İnşallah üzerimizdeki negatiflikler, kem gözler, şanssızlıklar gider diyorum.
Kesinlikle şifa olsun. Bunu da zaman zaman tekrarlamak gerekiyor. Nazarlar, sihirler, büyüler, kem gözler inanılmaz temizleniyor. Her şey çok zor gibi. Bazen elimiz kolumuz kalkmıyor. Başımıza ne geldiğinin farkında olmuyoruz. Aklımızda olmayan, dost gördüğümüz birçok insanın nazarına ya da art niyetli düşüncelerine maruz kalıyoruz. Bu hem her meslekte var, hem her arkadaşlık içerisinde var. Akrabalık ilişkilerinde, iş ilişkilerinde birbirinin ayağını kaydırmak isteyen o kadar çok insan var ki.
Bunu zaman zaman tekrarlarsanız enerjinizin daha yüksek olacağını, temizleneceğinizi, işlerinizin rayına gireceğini söyleyebilirim.
Evet, siz konuşurken mikrofonla çıkarttım. Şimdi ticarette de dürüstlük çok önemli bir şeydir diye düşünüyorum. Şimdi ben bu mikrofonu aldım. Parası ne ödediğimiz önemli değil ama mikrofon dediler ki 4 saat şarj et, ben 5 saat şarj ettim. Ama mikrofon kapanıyor. Lütfen satarken de düzgün ve kaliteli mal satalım.
Dürüstlük her alanda ihtiyaç.
Evet. Hocam, yıldızname. Bununla ilgili çok soru alıyorum. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Yıldızname nedir?
Yıldızname, geçmiş tarihlerde, kadim bilgilerde biliyorsunuz gökyüzüyle Mısırlılar en bilinenler gökyüzüyle ilgilenmiş, oradan da bütün her yere yayılmış diye bilinir. Yıldızların hareketleri, döngüleri, gökyüzüne dizilimleri, astroloji gibi düşünebiliriz ama o tarihlerde doğum tarihi yok. Böyle bir kayıt yok. O yüzden eski usullerde bakılan sizin doğumdan ölüme kadar başınıza gelebilecek, illa gelecek demiyorum ama gelebilecek bütün özellikleri iyi ve kötü anlamda size anlatır. Kötü anlamda anlatması da tedbirler alın diye. Yani tedbir alın ki başınıza gelmesin, kapınızı kilitleyin ki hırsız girmesin gibi düşünülebilir. Yıldıznameden çok korkuyorlar. Genelde işte aman öğrenmek istemiyorum vesaire diyorlar ama biz çok iş insanlarına da bakıyoruz. Çok böyle herkese bakıyoruz. Yıldıznamenin önemini bilenler yıldızname ile işlerini düzenleyebiliyorlar. Eğer bir risk varsa o riske girmiyorlar. Ya da şansları, bahtları açıksa o tarihlerde ya da o zaman dilimi içerisinde büyük anlaşma yapabiliyorlar. Böyle danışmanlık verdiğim firmalar var. Kişilere de danışmanlık veriyoruz. Çünkü onlar da hayatlarında bazen mücadele edemeyecekleri sorunlarla karşılaşıyorlar. İşte örnek veriyorum. Diyor ki ben çok güzelim, çok donanımlıyım. Bu işi de biliyorum ama o işe giremiyorum. Ya da diyor ki işte çok özür dileyerek söylüyorum bunu. Ya çirkin bahtı versin cümlesi var ya, çok çirkin, yüzüne bakılmayacak kadınların en güzel evlilikleri yaptıklarını birçok kimse kendi kendine bunu söylüyor ve toplum içerisinde de bu çok yaygın bir düşünce biliyorsunuz. Allah çirkin bahtı versin diye boşuna söylemiyorlar. Ama o kendisini çirkin bulup belki de iç güzelliğinde doğduğu tarihte belki de yıldızlar ona çok büyük hediyeler verdiler, bilmiyoruz. Ya da sizin doğum tarihinizde anne adının ve kişinin adıyla özel ebced değerleri hesaplanır ve önce kişinin yıldızı bulunur. Bizim için burçlar ikinci planda.
Yıldızlar yani gezegenler çok önemli. O yüzden adı yıldıznamedir. Mesela astrolojide burcunu bulursun. Burcundan yıldızını, gezegenini bulursun. Bizde tam tersi bir yoldur, yöntemdir. Bugüne kadar danışmanlık verdiğimiz kişiler arasında da oldukça olumlu sonuçlar aldık. O kişinin hayatının niye ilerleyemediğini, neden hastalandığını, neden fakir olduğunu, neden ilişki kuramadığını, neden sürekli ayrıldığını, sebeplerini özellikle teşhis ederiz. Ona göre de çalışmalar yaparız. Vefklerle çalışırız, esmalarla çalışırız ama bunların hepsine giriş özellikle yıldıznamedir.
Macide Hocam, bu yıldıznameyi anlatırken aklıma şöyle bir şey geldi. Bizim bir tanıdık, isim vermeyelim. Eşinin yıldıznamesine baktırıyor yıllar önce ve eşine 3 evlilik çıkıyor. Kadın diyor ki imkansız ya, 3 evlilik eşim yani benim. Sonra boşanıyorlar ve gerçekten de adam 3 evlilik yapmış oluyor. Ve bunu kadın yıllar önce yıldıznamede bu çıkıyor.
Yıldıznamenin yanılma şansı nasıl olur biliyor musunuz? Eğer doğru isim vermediyseniz. Ben bunu yine söyleyeceğim. İsimlerden yola çıktığımızda da anlatmıştık. Doğru isim vermiyorsanız o zaman yanılma payı olabilir ama doğru isimlerle yıldıznamede yanılma payı yoktur.
Geçtiğimiz hafta demiştik ki ben evet her şeye hazırım. Macide Hocam benim yıldıznameme bakacak. İnanın ben de sizle beraber şu an öğreneceğim. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Sadece anne adımı söyledim ve şu an ben de çok meraklıyım. Macide Hocam kötü bir şeyler varsa onları da söyleyin. Hazırlıklıyım. <laughs>
<laughs> Ne çıkarsa bahtına diyelim. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Ama astrolojik burcunla örtüşmeyebilir. Çok nadir örtüşür. Biz dedik ya yıldıznamenin anne ve kişinin adıyla özel olarak hesaplarız. Tabii ki annenin adını burada söylemeyeceğim, telaffuz etmeyeceğim ama ebced değerlerini hazırladım, ona göre geldim. Özellikle söylemek istiyorum, yıldızın şems, yani güneş. Çok parlarsın, çok ön planda olursun, ekranda olursun, seçtiğin meslek de bunu gerektiriyor. Kelimeleri çok güzel kullanırsın, herkese bolluk bereket getirirsin, ayağın uğurludur. Kiminle bir şeye başlarsan, ben de bu anlamda çok şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü beni seçtin ve bu yolculuğa birlikte çıktık. Benim de bundan çok faydalanacağımı kesinlikle şu anda daha çok görüyorum. Çünkü yıldıznamen parlayacağını söylüyor. Yanındakini de parlatırsın, bereketlendirirsin, bolluk, birlikte işte program yapıyorsun mesela benimle ya da geçmişte. Ne yapıyorsun? O insanları ön plana çıkarıyorsun, onları da parlatıyorsun. Buna vesile oluyorsun çünkü yıldızın güneş.
Ama senin ateşinden de korkmalılar. Seni kızdırırlarsa yakar geçersin. Bunu da söylemek istiyorum.
Kızdırdıkları zaman veya benim iyi niyetimi kullandıkları zaman Macide Hocam şunu yapıyorum, o kişiyi tanımıyorum, görmüyorum, tüm ilişkimi kesiyorum.
En güzeli onlar için kayıp olduğu için yakmak fiili doğru olabilir burada. Tabii ki üzerine ateş atmıyoruz, o manada değil. Ama ilişkini kesersin, görüşmezsin ya da işte senin ahını alan bir şekilde bir ceza yaşar hayat boyunca. Seni kandıran, sana yalan söyleyen, hayatında seni zora sokacak durumlara düşüren insanlar o güneşin etkisiyle sen dilemesen de yanarlar. Bunu söyleyeyim.
Güzel, sevdim.
<laughs>
<laughs> Macide Hocam başka neler var?
Çok şey var. Yıldızın Şems, Güneş, Güneşin burcu da Eset'tir. Yani Aslan burcudur. Aslan burcunu da takip etmeni çok öneririm yorumları. Özellikle önce genel özelliklerinden başlayacağım. Genelde sarıya meyal, beyaz yüzlü olurlar. Kısa boylu olurlar. Saçı seyrek, yüzünde bir yaraya benzer bir nişan olur. Tabii bu genel özellikler içerisinde var. Orta yaşta elindeki servetini kaybeder. Bir darlığa girer. Bir zorluk yaşar. İş yapmaz, işte elindekini kullanır vesaire. Parasını kaybeder. Kenarıya koyduğu parasını kaybeder. Parasız kalır. Sonra yavaş yavaş bu paranın iki katını kazanır. Burada tekrar orta yaştan sonra açılacağını söylüyor. Aslan burçlarının çocuğu ya olur ya da hiç olmaz. Hani olabilir diyemem. Birçok aslanın çocuğu yoktur. Olmaz.
Benim de yok.
Bütün burçların ya da bütün insanların anne baba olma şansı vardır. Olabilirler. Ama aslanlarda bu yarı yarıyadır. Ya olur ya hiç olmaz. Hani tüp bebek denerler, bir sürü teknoloji kullanırlar. Olmazsa olmuyordur. Hani üstüne ne kadar giderlerse gitsinler olmuyordur. Ama çocuğu olanların da eğer erkek evladı varsa ona nazar eden çok olur. Özellikle erkek çocuğu sahibi olanların diğer kişiler tarafından nazarı çok fazla olur. Şöyle bir şey var, işlemediği bir işten dolayı itham olunur. İftiraya uğrama olasılığı çok yüksektir. Esmer renkli bir erkekten çekinmelidir. Aslan burcu kadını esmer erkeklerden uzak durmalıdır. Bunu çok net söylüyorum. Özellikle deniz yolculuğunu çok tercih etmemeliler. Çünkü batma ve boğulma tehlikesi vardır.
Ya aslında denizi çok severim, güneşlenmeyi çok severim ama denizde fazla açılamam, korkarım.
Baba ve anasından çok hayır görür, kardeşlerinin yanında en güzelidir. Eğer kardeşi olan varsa en gösterişli olanı odur. Özellikle söylemek istiyorum.
Herkese iyi niyet besler.
Çok doğru.
Hiç kimse için kötülük düşünmez. Kalbi saftır. İyilik etmeyi sever. Çocukken anne ve babasının özellikle böyle tek çocuğuymuş gibi davranılır ama o sevgideki eksiklik bitmez. Hep böyle daha çok sevilse, acaba az mı sevdiler gibi bir evhamı vardır aslan burçlarının, kadınlarının. Ana ve babasından miras kalırsa da bu kendisine fayda vermez.
Parayı bulamayacak mıyım?
İşte bundan sonra bulursun. Bundan sonra bulursun. O dönemi geçirmişsin çünkü o dönem var. Şimdi ikinci dönemin başlıyor. Parayı iki kat belki bulacaksın, onu da söyleyeyim. Özellikle bazı aslan burçları annesinden başka kadından süt emmiştir. %80'i böyledir. Nadiren, nadirdir yani anne sütünden başka süt emmeyen. Özellikle soğuktan çok hastalanabilirler. Bütün hastalıkları soğuktan gelir. Bellerini, ayaklarını, sırtlarını sıcak tutmalarında fayda var. Söylemek istiyorum. Özellikle esmer erkekler yaramaz. Hayatınıza seçeceğiniz erkeklerin rengine bakın. Esmer erkek asla sizin hayatınızda olmamalı diye düşünüyorum. Başından birden fazla nikah geçme olasılığı yüksektir. Bu nikah konusunu şu anda şöyle açıklamak istiyorum. Şimdiki gençler karı koca gibi yaşıyorlar. Sonra ayrılıyorlar, bir daha başkasıyla oluyorlar. İşte üçüncü, beşinci arkadaşlarından sonra nikah kıyıyorlar. Şimdi onlar da bu yıldızda nikahlı sayılıyorlar. Neden? Onu da açıklayayım. Çünkü nikah ilan etmek demektir. Onların aileleri biliyor, arkadaşları biliyor, çevreleri biliyor. Çünkü birlikte yaşıyorlar. Üniversite arkadaşları da böyle aynı evi paylaşıyorlar. Karı koca gibi bir hayat sürüyorlar. Sonra olmuyor, ayrılıyorlar. Bunlar da nikah sayılıyor. O yüzden hani resmi nikahtan ayrılmak gibi düşünmeyin. O tarihlerdeki birlikteliklere bakın. İlan etmektir çünkü ben bu kadınla, bu adamla birlikteyim demektir. Bunu söylemek istiyorum. Onun dışında eğer resmi evlilik ya da şey fark etmiyor. İlk kocasını kendisi çok sever. İlk aşkını ya da ilk birlikteliğini diyeyim. Ama ilk kocası da ona çok çektirmiştir.
Mesela Allah'tan başıma böyle bir şey gelmedi.
Ne güzel. Özellikle şöyle söyleyeyim. Eşleri kadının parasını yemeye tevessül ederler.
Yani çok dikkatli evlilikler yapmalı. Ona göre bir hayat seçmeli. Karşısındaki kişiyi iyi değerlendirmeli, iyi kararlar almalı. Bunun için de danışmanlıklar alması gerekiyor. Nasıl? Yıldıznamesine karşı tarafın bakılabilir. Uyum var mı yok mu? Bir dolandırıcılık, bir aldatma söz konusu olur mu? Bunları baktırılabilir. Özellikle vardığı bir erkeğin ona şiddet uygulaması ihtimali de vardır. Ben bir hostes arkadaşımıza bakmıştım. Demiştim ki esmer bir erkekten şiddet görme ihtimalim var. Bana dedi ki, beni dedi erkek arkadaşım boğazımdan yakalayıp duvara dedi.
Eyvah.
Ayaklarım yerden kesildi ve beni öldü diye bıraktı dedi. Şimdi ben onun hayatını bilmeden bakıyorum zaten. Esmer erkek kesinlikle yaramaz. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Kadınlar tarafından çekilemez, kıskanılır.
Doğru, doğru.
Bunu çok net söyleyebilirim. Sarı veya esmer bir kadından çekinmelidir. Çevrendeki dikkat çeken ya çok sarıdır ya esmerdir. Ekmeğini yiyenler fenalığa tevessül ederler, fenalığa kalkarlar, kötülük ederler. Kime iyilik yaptıysan sana başka türlü bir dönüş yapmıştır. Zarara uğratmıştır muhtemelen. Kadınlardan biri onu özellikle ilişkilerinden ayırmak için çok uğraşmıştır. Su tabiatlar özellikle dost olmalı, diğer burçlara, diğer elementlere dikkat etmeli. Özellikle bir sihir tehlikesi dahi olabilir. Sihir, büyü vesaire işine, hayatına, kendine, işte elini atsan kurur, ayağınla gittiğin yerden boş dönersin. Aslında hani daha önce bahsettiğimiz gibi çok güzel, çok donanımlı, belki o işi yapanlardan çok daha iyisindir. Ama sebepsiz yere işlerin olmaz.
Macide Hocam, lafınızı böldüm. Bazen böyle yüzüyorum, yüzüyorum, kıyıya gelemiyorum. Ya olmuyor değil, çok oluyor. Ya olacak işim bozuluyor.
Evet. Evet, muhtemelen buradaki sihir senin hayatında gerçekleşmiştir. Bununla ilgili seninle ayrı bir çalışma yaparız bunu ortadan kaldırmak için. Çünkü buradaki hiçbir bilgi yanlış değildir. Özellikle kadınlardan biri ilişkilerini bozmak için, ille bu aşk olmayabilir, iş ilişkilerini bozabilir, dostluk ilişkilerini bozabilir. Senin hayatında bu döngü bir süre devam eder. Özellikle hayırlı günü, yarayan günü Perşembe, Yaramayan günü pazartesi günüdür. Önemli toplantılarını, önemli görüşmelerini, önemli buluşmalarını bu günlerde lütfen yapma. Pazartesi günü yapma. Ama bir iş mi görüşeceksin? Perşembe günü git, sular seller gibi geçer. Ya da yeni bir aşka başlayacaksın, yeni biriyle görüşeceksin. Perşembe günü görüşmen de çok önemli. Özellikle yeni ay gördüğü vakit, yeni ay, hani ayın hareketleri bizim için çok önemli diye bahsettik ya.
Evet.
Erkek yüzüne bakması uğur getirir. Parmağında yakut, kırmızı akik, taşlı altın yüzük taşıması kesinlikle büyük bir enerji verir, bolluk bereket verir ve aşk getirir. Kesinlikle sana hayatında açamayacağın kapılar açar. Şimdi bana arkadaşlarım hep soruyorlar, senin başka yüzüğün yok mu diye. Şöyle bir göstermek istiyorum. Yakut ve zümrütle bir yüzüğüm var. Ben de bunu hiç çıkarmam. Bunu sürekli kullanırım. Bana diyorlar ki başka yüzüğün yok mu? Ben bu taşların, yıldızname ile birleşen taşların, şimdi şifa ile ilgili çok çalışılıyor ama bakın bunlar yüzyıllar öncesinden zaten söylenmiş. Zaten bunlar anlatılmış. Kime hangi taş iyi gelir, bunların hep ayrıntıları verilmiş. Özellikle senin burcunda olanların altın üzerine bunları işletip kullanması ya da öyle var olan bir yüzük alması hayırlıdır. Hayır ve uğur getirir. Mesela bende de gümüş diyordu. Ben de gümüşünü aldım. Özellikle bu yıldızda olan kadınlar çok hassas olurlar. Çok güçlü yapıları vardır ama bunun yanında da hayatla ilgili, diyelim biri acı çektiği zaman o da acı çeker. Biri üzüldüğü zaman o da üzülür. Biri yokluk içerisindeyse ay ne yapabilirim peşine düşer. Birine bir faydam olsun. İşte gazetede okuduğu haber, televizyonda gördüğü, sosyal medyada gördüğü birçok şeyden etkilenir ve enerjisini düşürür. Şimdi biz her şeye çok üzülüyoruz ama bu üzüntüyü telafi edemiyoruz. O üzüntü bize yapışıp kalıyor. Bu da bizim enerjimizi düşürüyor. Bunu düzeltmek için ne yapmak lazım? Güneş nedir? Ateştir.
Hı hı.
Ateşin karşıt elementi nedir? Sudur. O ateşi, o üzüntüyü su alır. Bir gusül abdesti almak olabilir, ılık bir banyo yapmak olabilir, denize girip çıkmak olabilir. En kötü hiçbir şey yapamadın, dışarıdasın, elini yüzünü yıkayıp senin enerji dengeni sağlar. Çünkü sürekli üzüntü halinde kalmak, biz unutsak bile o bize yapışıyor ve enerjimizi aşağıya çekiyor. Elinizi yüzünüzü yıkayın, şu ensenizi bir ıslatın. O enerji sırtınızdan gitsin. Biz abdest alırken kollarımızı yıkarız, başımızı meslederiz. Bu noktaların başka anlamları vardır. Boyun mesi özellikle sırtımızdaki yükleri alır.
Evet.
Mevlütlerde bir yeri gelir onun. Orada herkes birbirinin sırtını sıvazlar.
Çünkü yüklerimizi sırtımızda manevi olarak taşırız. Herkes birbirinin yükünü alır. O kadar da kolay ve güzel bir yöntemi vardır. Hani çocukları sırtını sıvazlayın derler ya, öksüz çocukların yükünü almak içindir.
Peki Macide Hocam, aklıma takılan bir şeyler var. Onları sorabilir miyim size yıldızname ile ilgili?
Tabii.
Mesela bana evlilik görünüyor mu?
Nikah çıktığına göre evlilik görünüyor ama şöyle bir şey var. Bazen bir ümit ve hayale kapılırlar der. Karşılıksız aşık olabilirler ama yine ummadıkları yerden para ellerine geçer. Onun dışında yine şunu söyleyebilirim.
Evet.
Senin hayatında bir nikah, doğru seçersen kişiyi, bolluk, bereket ve aşk dolu bir yaşam kesinlikle seni bekliyor. Özellikle turuncu, geçenlerde bir giymiştin, sana da çok yakışmıştı. Turuncu renkli elbise giymek yarar, kıyafet. Elmas, yakut taşıması da uğur getirir. Sen zaten kaliteli şeyler seversin. Pırlantalarla, elmaslarla gelsinler sana.
Gelsinler, onlarla gelsinler.
<laughs>
Peki Macide Hocam, başarı ve şöhret görünüyor mu yıldıznamemde?
Zaten güneş demek eşittir başarı, parlaklık ve şöhret demektir. Bütün şöhretler Aslan burcudur. Bir kere bunu söyleyeyim. Büyük bir çoğunluğu Aslan burcudur. Eğer maskotunu üzerinde taşırsan, onu da taşıyorsun zaten, bir vefk yapmıştık. Bütün kapılar sana sonuna kadar açık.
O zaman benim burcum balık değil aslan. Ya ben bundan sonra balık burcu demeyeyim.
Kesinlikle. Astrolojik olarak balık olabilir ama sen bir de aslanı takip et anlatımlarda, bakalım sana ne anlatacak.
Evet. Peki Macide Hocam, hastalık görünüyor mu yıldıznamemde veya herhangi bir kaza?
Çok büyük şeyler yok ama soğuktan korunmanı ısrarla söylüyor. Ayaklarını, sırtını özellikle soğuktan koruman gerekiyor. Bu sana sürekli bir hastalık getirebilir.
Uzun ve bereketli bir yaşam mı beni bekliyor?
Kesinlikle öyle. Öyle çok önemli bir hastalık, kaza, bela görünmüyor.
Ay, çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Devamlı artık bana telefonda anlatırsınız. Macide Hocam, şunu sormak söyleyeceğim. Birçok arkadaşımın, birçok izleyicimiz boynumdaki kolyeyi çok merak etmişler. Vaktimiz yok. Bir sonraki yayında bu kolyeyi Macide Hocam bana yaptı. Bir sonraki yayınımızda Macide Hocam özenle yaptığı, günlerce uğraştığı bu kolyenin sırrını açıklayacak umarım. Kişi özel değil mi hocam?
Kesinlikle çok önemli. Vefklerle yapılmış, dualarla yapılmış bir çalışmadır o. Önümüzdeki hafta anlatalım vefk nedir, nerelerde kullanılır, nelere iyi gelir. Şimdiden merak edenler bizi takip etsinler.
Peki hocam, bir sonraki yayınımızda şu boynumda taşıdığım tılsımlı kolyenin de birazcık sırrını verelim.
Az birazcık.
Verelim, anlatalım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Çok keyif aldım. Vallahi beni şöhret bekliyor, mutluluk bekliyor, para bekliyor. Bir tane de evlilik bekliyor.
Her şey.
Daha ne olsun. Çok mutluyum.
Daha ne olsun. <laughs> Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza
Bu kadar açık yüreklilikle bir program içerisinde yıldızname hani baktırmak cesaret ister. İnsanın hayatıyla ilgili sırlar verdiği için. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir program oldu. Herkese inanılmaz keyifli izleyişler diliyorum.
Evet. Efendim sizlerin ve bizlerin yolu açık olsun, şansımız bol olsun, bereketimiz aksın. Güzel bir gün diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.